M bir gerçek sayı olmak üzere tanım kümesi R eksi M olan f fonksiyonu olarak veriliyor. Buna göre m sayısının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burası fark ettiniz mi? İkinci dereceden denklem. Ama bu fonksiyonun paydasını sıfır yapan sadece bir değer varmış. Sonuçta tanımsız nasıl olur? Paydayı sıfır yaptığı için olur. Bu nasıl mümkün? Bir düşünün bakalım. Birinci durum, aslında burada x kare diye bir şey yoktur. Birinci dereceden denklemdir. A 2'dir. İhtimallerden biri bu. Yazalım bakın. X kare eksi 3 bölü 3x artı 4'tür. Fx böyle bir şey olabilir. Cidden o zaman x kareli olmadığı için ikinci derece olmaz. Sadece bir kökü gelir paydanın. O da ne? Eksi 4 bölü 3. Böylece r eksi m nedir? Zaten fonksiyonun tanım kümesinden çıkarılmış. Yani tanımsız yapan değer. O zaman m değerlerimden birini buldum. Eksi 4 bölü 3. Başka ne olabilir? Şimdi ikinci yoruma geçelim. İkinci yorum arkadaşlar hemen şunu söyleyeceğim. İkinci derece denklemin birbirine eşit iki kökü varsa, yani görüntü tanım kümemiz daha doğrusu. Burada bakın tek değerden oluşuyor. Yani iki kök de birbirine eşitmiş m'ymiş. Bu neyi anlatıyor? İkinci derece denklem 10. sınıftan hatırlayın. Delta eşittir 0. Örnek vereceğim. X kare eksi 3 bölü x eksi 3'ün karesi olsa paydayı 0 yapan değer sadece ne bak? 3. Ama şöyle olursa paydayı 0 yapan değer 2 tane bak. O yüzden paydayı 0 yapan değer 1 olduğuna göre ve x kare varsa, hadi x kare yokken tamam bunu söyledik. X kareli terim varsa artık çift katlı kök olması lazım. Birbirine eşit kök, bu da delta eşittir 0 demektir. A kare artı 2a artı 1 delta neydi? B kare eksi 4ac. Eksi 4 çarpı 4 çarpı a eksi 2 eşittir 0 olmalı. Buradan da a kare artı 2a oradan artı 1 eksi 16a artı 32 eşittir 0. A kare eksi 14a artı 33 eşittir 0. Çarpanlarına ayrılıyor, korkmayın. A eksi 11 a eksi 3 eşittir 0. Yani a 11 olabilirmiş. Yazalım o zaman yerine. A 11 olursa 9x kare artı, şunları sileyim. M eksi 4 bölü 3'ü de bence şu kenara alalım. Bir deneyelim şimdi. 1. A eşittir 11 için 9x kare artı 12x artı 4. Bu arkadaşlar tam kare. Neden? 3x'in karesi 2'nin karesi çarpımlarının iki katı bak. Bu 3x artı 2'nin karesi geldi. O zaman bunu sıfır yapan değer cidden birbirinin aynısı iki tane değer, yani tek değer. O da eksi 2 bölü 3 oldu. O zaman tanımsız yapan bir değerimiz eksi 2 bölü 3 de olabilirmiş. A 3 olursa Denklem ne oldu? X kare artı 4x artı 4, bu çok rahat. X artı 2'nin karesi. Böylece tanımsız yapan değerimiz x1 eşittir x2 eksi 2 geldi. Çift katlı kök tanımsız yapan son değerimizde eksi 2 bulduk. Toplamları da arkadaşlar ne olmuş oldu? Eksi 4. Bu şekilde fonksiyonların ilk kısmını